Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımızda dik dairesel silindirin hacmi konusuyla devam ediyoruz. Yine her zaman olduğu gibi çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın giriş kısmıyla başlayalım. Arabaya ilgi duyanların sık sık duyduğu bir konuyla başlamış kitabımız. Araba motorunun hacmi motorda bulunan silindirlerin hacimleri toplamı kadardır. Bu toplam kübik santimetre kelimesinin baş harfleri olan cc yani santimetre küp ile ifade edilir. Bir motorun 1600 cc olması içindeki silindirlerin toplam hacminin 1600 santimetre küp veya 1,6 litre olması demektir. Şimdi bakın, bir tane böyle küp yaparsak hacim hesaplamalarında ne yapıyorduk biz? Bu küplerden bir cismin içerisine kaç tane sığıyorsa hacmi o kadardır diyorduk çocuklar. İşte burada da arabaların motorları hacim olarak hesaplanıyor ve ona göre motorların silindirlerinin toplam hacimleri işte kaç motor olduklarını gösteriyor. 1.6 litre. Bunu arabaya merak olanlar duymuşlardır. Bu araba 1.6 ya da işte 1.8 motora sahip, işte 1.4 motora sahip gibi. Sizce her birinin hacmi 500 cc olan 8 silindirli bir arabanın motor hacmi nasıl hesaplanır demiş. Tabii bir tane silindirin hacmi 500 cc ise 8 ile çarptığımızda 4000 cc motora sahip demektir. Ya da 4,0 litre motora sahip şeklinde belirlenir. Etkinlik kısmında ise bir silindir oluşturmuş. Eşit sayıda birim küp olacak şekilde doldurunuz demiş. İşte biraz önceki çizdiğim o küplerden doldurun bunun içine demiş. Hacmini ölçün demiş. Tabii onlarla ölçmek biraz zor. Peki nasıl ölçebiliriz? Silindirin içine ne kadar birim küp alabileceği silindirin hangi özelliklerine bağlıdır? Tabii ki silindirin taban alanıyla tabanının alanı ne kadar genişse o kadar birim küp alır. Taban alanı ile yüksekliğine bağlıdır. Yüksekliği de ne kadar çok olursa o kadar birim küp alır. Silindirin hacmini hesaplamaya yönelik bir kural bulmaya çalışınız. Taban alanı ve yüksekliğine bağlıysa, yani taban alanı genişse daha çok hacimlidir. Yüksekliği çoksa yine hacmi çoktur. Hesaplamaya yönelik kural bulmaya çalışınız demiş. Taban alanıyla yüksekliği çarparız. Daha önce prizmaların hacmini bulurken de bunu yapıyorduk. Taban alanı çarpı yükseklik silindirin hacmini bize buldur. Evet, bakalım kitabımızda başka neler var. Bilgilenelim kısmında dik dairesel silindirin hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımına eşittir demiş ve formülize etmiş. Tabi tabanı daire olduğu için taban alanı pi çarpı r kare ile bulunur. Yükseklik de h ile gösterilir. Hacim bulunurken pi çarpı r kare çarpı yükseklik formülü kullanılır. Aşağıda kareli kağıtta yüksekliği 4 birim olan dik dairesel silindirin taban dairesi verilmiştir. Buna göre dik silindirin hacmini tahmin ediniz demiş. Çocuklar burada biz bunun merkezini şuradan çizsek yarıçapı ne olacaktır? 4 birim olacaktır. Yarıçapı 4 birimse bu dairenin alanı pi çarpı r kareden ne olarak bulunur? Pi'yi 3 aldık ya da yaklaşık olarak 3 alalım. Pi'yi çarpı r kare 4'ün karesi. Bunu bir de yükseklikle çarparsak yüksekliği de 4 birimmiş. Hacmine ulaşmış oluruz. Hacim V ile gösterilir. V eşittir 3 çarpı 16 çarpı 4. Hacim eşittir. 4 ile 16'yı çarptığımızda 64. 3 ile de 64'ü çarparsak yaklaşık 192 santimetre ya da santimetre değil birim olarak vermiş. Birim küp hacme sahiptir diyebiliriz. Evet, burada da taban yarıçapı 5 desimetre ve yüksekliği 4 santimetre olan dik dairesel silindirin hacmini bulunur demiş. Desimetreyi santimetreye çevirelim. Desimetreyi santimetreye çevirirken 10 ile çarparız. 50 santimetre yarıçapı varmış. Hacim eşittir pi çarpı r kare taban alanı çarpı yükseklik hacmi verir. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 50 santimetre. Bu arada bunu santimetre verdiği için santimetreye çevirdim desimetreyi de. 50'nin karesini bir de yükseklikle çarparsak hacmini bulmuş oluruz. Hacim eşittir 3 çarpı 50'nin karesi 2500 çarpı 4. 4 ile 2500'ü çarptığımızda 10.000. 3 ile de 10.000'i çarparsak 30.000 santimetre küp hacme sahiptir. Şimdi bunu desimetre küpe çevirelim. 30.000 santimetre küp. Biliyorsunuz santimetre küpü desimetre küpe, yani hacim ölçülerini birbirine dönüştürürken bakın burada ne var? 3 yazıyor. Biz de 3 tane sıfır olan 1'e yani 1000'e böleriz. Bir adım yukarı çıktığımızda. Santimetreden desimetre küpe bir adım yukarı çıkılır. O merdiveni hatırlayın. 30.000'i de 1000'e böldüğümüzde 30 desimetre küp hacme sahiptir.
Burada da bakalım örnekler, çözümler. Bunları incelemeniz size çok katkı sağlayacak. Bir ayrıtının uzunluğu 8 cm olan küpün içine yerleştirilen en büyük hacimli dik dairesel silindirin hacmini bulunuz demiş. Burada da çocuklar bakın, bir ayrıtının uzunluğu 8 cm olan bir küp. Şöyle bir küp yapalım. Bunun içerisine bunun bir ayrıtını niye verdi bize? Bizim silindirin yarıçapına ulaşalım diye verdi. Şimdi bunun içerisine bir tane silindir yerleştireceksek eğer, bir ayrıtımız 8 santimetre. Tabi bu silindir yerleştirildiğinde ne olacak? Çapı 8 santimetre olacak. Bu şekilde bir silindir yerleştirdiğinizi düşünün. Çapı 8 santimetre ise oradan yarıçapına ulaşacağız ve taban alanını bulacağız. Şimdi bu silindirin çapı tabi bu küpün bir ayrıtının uzunluğuna eşit 8 santimetre. Dolayısıyla yarıçapı da 4 santimetre olacak. Yüksekliği de yine bu küpün bir ayrıtına eşit olduğu için 8 santimetre olacak. Hacim eşittir. Yani en büyük bu şekilde yerleştirebiliriz. Taban alanı pi çarpı r kare çarpı yükseklik hacim. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 4. 4'ün karesi çarpı yükseklik de 8. 3 çarpı 16 çarpı 8'den 8 ile 16'yı çarpalım önce. 6 kere 8 48. Elde var 4. 6 kere 8 kere 1 8. 4 de elde 12. 128. 3 ile de 128'i çarpalım. 3 kere 8 24. Elde var 2. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. 3 kere 1 3. 384 santimetre küp olur. Yani bu küpün içerisine yerleştirilebilecek en büyük silindirin, en büyük hacimli silindirin hacmi 384 santimetre küptür. Geldik uygulayalım kısmına. Taban yarıçapı 10 santimetre ve yüksekliği 13 santimetre olan dik dairesel silindirin hacmini bulunuz. Hacim eşittir pi çarpı r kare taban alanı, yükseklikle çarparsak hacmi verir. Bunu her seferinde niye yazıyorum? Sizler tarafından pekişsin diye. Pi'yi 3 tam %14 aldık. Yarıçapımız 10 santimetre. Onun karesiyle çarpacağız. Sonra da yükseklikle çarpacağız. 3 tam %14 çarpı 10'un karesi 100 çarpı 13 eşittir. Çocuklar ondalık gösterimler 10, 100, 1000 ile çarpıldığında ne olacak? Bakın 100'ün 2 sıfırı var. Dolayısıyla bu virgül 2 basamak sağ tarafa kayacak. 3 tam %14 ile 100'ü çarparsak 314 olur. Bunu da yükseklikle çarparsak 314 ile 13'ü çarpalım. Hacmini buluruz. 3 kere 4 12 elde var 1. 3 4. 3 kere 3 9. 1 kere 4 4. 1 3. 2 8. 10'un 0 elde var 1 4. 4082 santimetre küp olarak bulunur.
İkinci sorumuzda yandaki açınım verilen dik dairesel silindirin hacmini bulunuz. Pi'yi 3 alınız demiş. Şimdi hacmi bulmak için bizim tabanımızın yarıçapına ihtiyacımız var. Burada yarıçapı vermemiş ama bir ipucu vermiş. Yan yüzünün bu dairenin etrafını saran kenarının uzunluğu 54 santimetreymiş. Yani bu dairenin çevre uzunluğu 54 santimetre. Çevresi nasıl bulunur dairenin? 2 çarpı pi çarpı r ile bulunur. Pi'yi 3 alın demiş. 2 çarpı 3 çarpı yarıçap 54 santimetreye eşit ise buradan 6R eşittir 54. Her iki tarafı da 6'ya bölersek yarıçap eşittir 9 santimetre olarak bulunur. Hacmini bulacağız. Şurada da hacmini bulalım. Hacim eşittir taban alanı yani pi çarpı r kare çarpı yüksekliktir. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 9'du. 9'un karesi çarpı yüksekliğimiz de burada iki taban arasındaki uzaklıktır. 35 eşittir 3 çarpı 9'un karesi 81 çarpı 35 diyelim. 3 ile 81'i bir çarpalım. 3 kere 1 3, 3 kere 8 24, 243 çarpı 35. 243 ile de 35'i çarpalım. 5 kere 3 15, elde var 1. 5 kere 4 21 de elde 21, elde var 2. 5 kere 2 10, 2 de elde 12. 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Topladığımızda 5, 10, elde var 1, 4, 5, 7 1 daha 8. 8505 santimetre küptür hacmimiz. Üçüncü sorumuzda çevre uzunluğu 20 cm olan karesel bölge bir kenarı etrafında 360 derece döndürülerek silindir oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan silindirin hacmini bulunuz demiş. Burada şekli şu şekilde bir gösterelim. Çocuklar bakın şöyle bir silindir oluşturdu ama neyle oluşturdu? Çevre uzunluğu 20 cm olan karesel bölgeyle oluşturdu. Şimdi burada karemiz de bu. Karemizin bir kenarını bilmiyoruz ama çevresini biliyoruz. Karenin çevresi bir kenarının 4 katıdır. O da 20 santimetre ise her iki tarafı 4'e böldüğümüzde bir kenarı buradan 5 santimetre olarak bulunur. Burası 5 santimetredir. Şimdi bu kare etrafında döndürülerek, yani şu şekilde döndürülerek Şuraya bunu da gösterelim. Şu şekilde döndürülerek böyle bir silindir oluşturuluyor ise 360 derece döndürülüyor. Bu silindirin yarıçapı 5 santimetre olur. O zaman hacmini bulmak için ne yaparız? Taban alanı pi çarpı r kare ile yüksekliği çarparız. Tabii yüksekliğimiz de burada ne olacak? Yine 5 santimetre olacak. Çünkü bu kare etrafında döndürülüyor. Şurayı alalım o zaman. Bunu şu şekilde alalım. Getirelim. Şuraya çizelim. Döndürüldü dairesel olarak böyle bir silindir oluşturdu. Evet. Şimdi hacmini bulalım. Hacim eşittir. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız 5. 5'in karesi çarpı yüksekliğimiz de yine 5. Hacim eşittir. 3 çarpı 25 çarpı 5. Oradan hacim eşittir. 3 çarpı 25 75. 75'te de 5'i çarparsak ne olur? 375 santimetre küp olur. Dördüncü sorumuz. Tabanın yarıçapı 8 santimetre ve yüksekliği 25 santimetre olan dik silindir şeklindeki sürahi limonata ile doludur. Limonata taban yarıçapı 4 cm ve yüksekliği 10 cm olan dik silindir şeklindeki bardaklara tam doldurulacaktır. Bu iş için kaç bardak kullanılacağını bulunuz demiş. Evet, bir tane sürahimiz var. Şöyle silindir şeklinde. Tabii bu büyük biraz, küçük silindir şeklinde ne olacakmış? Bardaklara konulacakmış. Bardağımız da şu şekilde. Çizmek gerekir mi? Gerekmez. Ama ne olacak? Şekilleri çizerseniz daha net olarak anlayıp soruyu çözeceksiniz. Bir de çizebilsek. Şöyle çizelim. Bu da bardağımız olsun. Sürahimizin yarıçapı 8 santimetre. Yüksekliği de 25 santimetre. Bardağımızın yarıçapı 4 santimetre, yüksekliğimiz de 10 santimetre. Sürahinin hacmini bulalım.
Pi çarpı r kare çarpı yükseklik. Pi'yi kaç alalım? Almayalım. Pi'yi vermemiş. Pi olarak alalım. Yarıçapımız neydi? 8. Pi çarpı 8'in karesi çarpı yükseklik 25. Burada pi çarpı 64 çarpı 25. Buradan şimdi çocuklar 25 ile bir sayıyı çarptığınızda mesela 64'ü 25 ile çarparken önce 100 ile çarparsınız. 2 0 yazarsınız yanına. Sonra bunu 4'e bölersiniz 6400'ü. 4'e böldüğünüzde 3200, 1600 çıkar. Yani burası 1600 pi santimetre küp sürahinin hacmi. Şimdi bardağın hacmini bulalım. Pi çarpı r kare çarpı yükseklik. Pi'yi pi olarak aldık. Yarıçapımız 4. 4'ün karesi çarpı yükseklik de 10. Pi çarpı 16 çarpı 10'dan 16 çarpı 10 160 pi olur. Bu da bu kadar hacme sahip. Bunun içerisinde acaba kaç tane 160 pi var? Nasıl buluruz? 1600 pi'yi 160 pi'ye böleriz. Pi'ler sadeleşir. 1600'ün 160'a bölümü de 10'dur. 10 tane bardak kullanılır diyoruz. Geldik 5. sorumuza. Yarıçapı 2 birim olan bir dik dairesel silindirin yan yüz açınımı karesel bölgedir. Buna göre verilen silindirin hacmi kaç birim küptür? Bunu niye verdi çocuklar? Bunu niye karesel bölgedir dedi? Yüksekliğini vermediği için bize bu yan yüzünün bir kenarını bul dedi. Bu dairenin çevresinden bir kenarını bul dedi. Yüksekliğini de bulmuş olursun dedi. Bakın bu dairenin yan yüzünün bir kenarı bu silindirin 2 çarpı pi çarpı r, yani tabanındaki dairenin çevresi kadar. Yarıçapımız 2 birimse dairenin çevresi, tabanının çevresi 2 çarpı pi çarpı r'dir. 2 çarpı pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız da 2. 2 3 6, 6 kere 2 12 birim olur. Yani bu bir kare ise bu karenin bir kenarı 12 birim. Tabi diğer kenarı da 12 birimdir. Dolayısıyla buranın, bu silindirin yüksekliği de 12 birimdir. Şimdi neyi sordu? Hacmini sordu. Hacim eşittir pi çarpı r kare taban alanı çarpı yükseklik. Pi'yi 3 aldık. Yarıçapımız neydi? 2 birimdi. 2'nin karesi çarpı yüksekliğimiz de burada 12 birim.
3 çarpı 4 çarpı 12 eşittir. 3 kere 4 12. 12 çarpı 12 de 144 birim küp olarak hacmimiz bulunur. Şu şekilde yazalım. Evet. Bu konu da burada bitti. İlerleyen günlerde diğer konularımızı da anlatırız. Bu arada LGS'ye yaklaşıyor çocuklar. LGS'ye girecek olan arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Soruları dikkatli okuyup düşünmeden cevaplamayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.